Evet sevgili öğrenciler, bugün sizlerle beraber birinci sınıf düzeyinde onluk ve birlikleri anlatacağız. Onluk birlikleri daha iyi anlayabilmemiz için varsa evinizde abaküsünüz, yoksa fasulyelerinizle etkinliğimize katılabilirsiniz. Öncelikle yapacağımız işlem abaküsü tanımak. Abaküs sayesinde toplama ve çıkarma işlemlerini kolayca yapabiliriz. Onluklarla birlikleri sayabiliriz. Abaküs bugün kullandığımız makineleri ve bilgisayarların atası. Öncelikle abaküs keşfedilmiş. Bu çok eski zamanlarda 4000-5000 yıl önce. Sonra hesap makineleri yakın tarihte ve bilgisayarlar günümüzde kullandığımız şekline dönüşmüş. Aşağıdaki sayıda kaç tane onluk, kaç tane birlik var bakalım. 12 sayısında bir tane onluk, iki tane birlik var. Haydi bu sayıyı abaküste gösterelim. Onluk ve birlik olarak adlandırdığımız çubuklarda bir tane onluk, bir ve iki tane birliğimiz var. Bu sayı bir onluk, iki birlik, 12 eder. Abaküste kaç tane onluk, kaç tane birlik var? Dikkat edip sayıyı söyleyelim. Öncelikle abaküse boncukları yerleştiriyoruz. Bir onluk, bir birlik ve bu sayı kaç ediyormuş? 11. Devam ediyoruz. Onluklarımızı onluk kısmına bir tane olduğunu göreceksiniz. Bir onluk. Birlikleri de birlik kısmına 3 tane birlik. Bu sayı kaçmış? 13. Başka bir sayımız bir onluk ve birliklerimizi birer birer boncuklarımızı yerleştiriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9, 8 pardon. Bir onluk 8 birlik 18 ediyor. Bir sonraki işlemde bir onluk 9 tane birliğimiz 19. O birlikler kısmı 10'a tamamlandığında 10 taneyi bir araya getirerek onluklar kısmına bir boncuk olarak yerleştiriyoruz. Yani 2 onluk oluşuyor ve birliklerimizde bir şey olmadığı için 0 birlik, yani bu sayı 20. 2 onluk 3 onluğa dönüşünce 3 tane onluk yapıyoruz. 3 onluk 30. 8 tane onluk, birliklerde bir şey olmadığı için 80. Abaküsteki sayıları hadi sizler bulun. Evet. Boncuk sayılarımız geldi. 2 tane onluk boncuğumuz var. 2 tane onluk. 2 tane 10. Onar onar saydığımızda 10, 20. Evet. Birliklerde birer birer sayıyoruz. 10, 20. Onlukları 20'ye saydık. Birlikleri de birer birer 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 şeklinde. Evet, 2 onluk, 8 birlik, 28 ediyor. Tebrikler size. Bir sonraki sayımız 5 onluk. Kaç birlikmiş? 6 birlik. Bu sayı kaç? Evet. Onar onar tekrar sayalım. 1 onluk, 20, 30, 40, 50. 6 tane de birlik, 56. Bir sonraki sayımız 9 onluk, 1 birlik. Kaç ediyor? Evet, 9 tane onluğumuzu onar onar saydığımızda 90. Bir de birliklerde var 91. Haydi bu sayıyı siz abaküste gösterin. Biraz süre tanıyorum sizin için. Bu sayı kaçmış? Öncelikle buna bir bakalım. Bu sayıyı evet 37. Birler basamağında yani birliklerde 7 var. O zaman birlik çubuğumuza kaç tane boncuk yerleştireceğiz? 7 tane. Onluk çubuğumuza kaç tane boncuk yerleştireceğiz? Evet, 3 tane. 3 onluk, 7 birlik, 37 ediyor. Bir sonraki sayımıza geçiyoruz. Bu sayı kaç? Evet, 26. 26 sayımızda 2 onluk, 6 birlik var. Boncukları bu şekilde yerleştirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hepinize eğlenceli, güzel vakit diliyorum.